Aç.
Kum.
Aleykümselam.
Oh, nice, nice. <laughs>
<laughs>
Кого, кого, кого нашего всего?
Nice man.
EVERYONE welcome to on board.
Nice idiot.
2A, 2B, 1 mid. Mid, A, get
Okay, I go pit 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 pit. Oynayalım hadi bak.
Ölüyordun sandın ya.
Oo.
Long, long.
Long long come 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 come.
Long one dead. Öldü oğlum long.
Lan gel lan long amına.
Minute short.
Long time long.
Lan gelsenize amına. One by one. Oo. 5 5. Davay davay guys. <laughs> I go pit.
I take
Dur lan. Yedim mi?
Thomas, what is going on?
short short short.
<laughs>
Nice. Alo. <laughs> Ne oldu lan? Oyun oynuyorum. Çattıyla.
Kim o lan?
Чё это теперь кошка пизданула?
Bilmiyorum. Ya odadayım oğlum, ne bileyim içerideydi ya. Ha? Nereye çıkacağız? Long long.
Double door.
I check short. Bilmiyorum ya. 7'de. Gel gel çattı.
Oğlum orası sakat ya.
Aa, ikisi de iki tane var havuzda. İki havuz.
Rush fellas.
Neredesin?
Mid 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 mid. Mid'im ben.
Long.
Oğlum hatasız. Take it, take my yellow. Yellow. Ha helal tamam okey. Kullan sen kullan. Lan.
Aldım attım sana hepsini.
Okay nice thanks. Nice and thanks.
Sen git gene bak short bak, ben long'tayım.
Tamam.
Hay aman ha. Çattı side'dayım.
Oğlum combo zamanı combo.
Geldi sanki, short'a dikkat et. Kafaya dikkat et.
Yellow ghost yellow yellow ghost. Aferin dinle.
Gidiyor gidiyor.
<laughs> Çok temiz çıkıyor lan ses.
Роза.
<laughs>
Ya bunlar hemen ölü veriyor ya.
Sen bakıyor musun?
Bakıyorum, git git.
Сейчас я попробую понять.
Один верхняя тёмка был.
Mid mid mid. Behind the box.
Uçtu amına.
Short one is coming.
AWP.
Ебать, балдян мне в дроп падает, охуевший.
Lower mıydı?
Tünelde AWP var. Şey SSG var. Ya da araçta da olabilir.
KRS'ci. Don't rush, don't rush Blue.
Ne yapıyorsun oğlum, o ne ya? Çatı alırsın kutuda. Kutuda ha orada. Low low. Bak low. Git git git.
Dur dur.
Şeyle alırsın lan tabancayla. Amına koy. Lan canı çok az amına koy.
Ебать.
<laughs> Siki.
Kaç kaç sevle sevle kaç sevle kaç.
<laughs> Oh my shit.
Are you idiot?
<laughs> Sorry. Oğlum önümde adam dans etti.
Ya oğlum bok gibi eğim leş gibi koydun eğimi.
<laughs>
Блядь, что за дебилы там сидят, сука?
Ya bu inekler hemen ölüyor ya.
Wake up yes. Vallahi oğlum ya don't that amına. <laughs>
Bak short'tayım aman koyayım.
Балдан, ебать, такую хуйню сделал.
Ha koş.
Double door lan. Çatı vurdum biraz vurdum.
Short'tayım oğlum ben.
Ебать, я конч просто лютый.
Çatı upper upper upper.
Uf, fuck beni görmüş ya. Short.
Short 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 short.
Нахуй.
Ya.
Bak o orospu çocuğu çok tehlikeli vuruyor.
Short, şu AP al, short geliyor.
Short short all short.
Fuck all ya, hadi ya. Right side.
Long long long.
Nice.
Sonunda amına.
Blue, blue take AP, take the city. Allah aman. <laughs> Nice. <laughs>
<laughs> Dedi, gördün mü?
Which can do you want? <laughs> Caz yapmasın. <laughs> I check mid.
Б.
Come B, come B.
Long вышел.
Двое Б.
Amına korum bak, beni görüyor.
Окей,
Ha, pull, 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 pull.
Ya siz short'u tutun bak, sikeceğim ben birinizi ama ha. Aptallara bak ya, hepsi bok gibi yerde bekliyor.
Бля, пиздец.
Gir gir, pull'da lan o. Pull'da bir iş.
Справа сбоку.
Burada bayağı geliyor kapı.
Kapı geliyor, evet kapı. Sen saklan saklan, AP al.
спаун, они могут и на стянуть.
Bomba nerede?
Avangar Allah çarpsın hile. Orospu.
Прошли.
Avangara bak şimdi, izle.
Бля.
Yeşilin arkasında yeşil bak, şurada bak.
No plant.
Geliyor City.
Don't pick.
Tunnel tunnel tunnel.
Don't pick.
Вот, туси, туси.
Уже тут пойдет.
Tünel.
Tunnel. Don't rush, don't rush team. Lan burada.
Минус
Бля, как они стреляют?
<laughs>
Это, сука, везде.
Nereden lan?
Geldi geldi, sana geldi.
Хорош.
Oh, sorry, sorry, sorry. City.
Сити есть.
Öleceğim ben, öleceğim. Ananı sikeyim ya.
Lan nerede?
T-base T-base.
Gömdü. Bir info. Kaç kişi geçti lan? One so last bir. Oh yeah.
<laughs>
Let's fuck all team. Anam. <laughs>
Чуть авик не засейвил.
Aynen.
Балдян, где он был?
На гусе был один.
A side, A side.
Bana solda bana bak.
Nice, take AP, AP.
C'de
Nice.
al. Yiyecekler şimdi ortadan. Enayi bıçaklamaya mı çalışıyor lan? Niye öldü o?
Amına son an. Go, go, go.
B'de galiba adam. Plant bomb.
Go bro, go.
Lan bombayı plantlesenize.
Gözümün önünde serildi herif yere ya. 2.80 amına. Lan arkana sana geliyor bir tane adam. Bir tane adam.
Sakin sakin. Nasıl yanmıyor am?
One T-base.
Hala T-Base'de mi?
Yedin mi kızım he boss? Kızım yedin mi? Bunlar da B zorluyor amına.
Dur dur ben varım B'de dur.
Go go.
Блять, наверху сидит, ёпта, на окне.
Arkada geldi. Çık lan çık lan.
Kızım, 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 kızım. Come be, come guys.
Go bir go bir. Çattı bir tane daha şeyde ortada bekle. Tamam.
Pull, pull. <laughs>
Ortadan çakma vakti. Neyse çatıyı aldım.
Yedin mi?
Onu da vurdum. Tam kafadan vurdum bir tane adamı. Canı çok az City.
Evet, evet.
City City. Low HP.
Oha. <laughs> Nice diyor. Dur lan alayım mı? Dur, dur. Nerede? Aman
Gel lan gel.
Var ya bizi kökledi ya herif. Oh yeah.
Case yazalım bir.
Nice. So. Evet, güzel maçtı, dağıttık. Ruslarla mevzuya girdik.
Ah.